Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya Arap Yarımadası'nda yeni bir devletin kuruluşuna şahit oldu. Bu devlet Abdülaziz bin Abdurrahman Ali Suud tarafından bin dokuz yüz otuz ikide kurulan Suudi Arabistan Krallığı'ydı. O, İngilizlerin desteğiyle Hicaz ve Necid emirliklerini birleştirerek Suudi Arabistan'ı Arap Yarımadası'nda hakim güç haline getirdi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Suud Krallığı topraklarında dünyanın en büyük petrol rezervlerinden birine sahip olduğu keşfedildi. Suudi Arabistan bir anda kendisini bir servetin içinde buldu. İngilizler Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu verimsiz çöl topraklarını Arap kabilelere bırakıp gitmişti. Petrolden haberleri yoktu. Her ne kadar İngilizler şirketleri aracılığıyla Suudi petrolünü çıkarmak isteseler de Kral Abdülaziz Ali Suud tercihini Amerika'dan yana kullandı. Kral Abdülaziz ile Amerikan Devlet Başkanı Roosevelt bin dokuz yüz kırk beş yılının Şubat'ında Süveyş kanalında bulunan bir Amerikan gemisinde bir araya geldiler. Bu görüşme bir Suudi kralı ile Amerikan başkanının ilk buluşmasıydı. Kral, Fransız sömürgesinde yaşayan Lübnan ve Suriye halklarının sorunlarını Amerikan başkanına anlattı. Roosevelt, Kral Abdülaziz'den Almanya'daki mülteci Yahudilerin Filistin'e yerleştirilebilmeleri için destek istediği, Kral Abdülaziz'in bunu reddederek Yahudilere onlara eziyet eden Almanların evini verin diyerek cevapladığı iddia edildi. bin dokuz yüz kırk beş tarihinde Suudiler ülkelerindeki petrol çıkarma imtiyazını Amerika'ya verdiler. Amerika ve Suudi Arabistan petrol imtiyazı konusunda anlaşırken Amerikalıların Suudlardan tek istediği bu petrol gücünü bir silah olarak kullanmamalarıydı. Suudi kraliyet bu talebi Amerika'nın Filistin'de Siyonist bir devletin kurulmasını desteklememesi şartıyla kabul ettiği söylendi. Roosevelt de krala Araplara karşı düşmanca bir adım atmayacağına dair söz verdi. Orta Doğu'da yeni bir denklemin vücuda geldiği görüşmeden iki ay sonra Roosevelt rahatsızlanarak hayatını kaybetti. Çok geçmeden ise bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail kuruldu. Amerika, Orta Doğu'ya tam hakim olamadığı yıllarda günü kurtarma peşindeydi. Amerika uzun süreli planlarında bölgede Siyonist bir devletin çıkarlarına fazlasıyla hizmet edeceğinin bilincinde olarak hareket ediyordu. bin dokuz yüz elli üç yılında Kral Abdülaziz ciddi şekilde hastalandı ve kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Yerine en büyük oğlu Suud bin Abdülaziz geçti. Kral Suud tahtta kaldığı süre boyunca Mısır ile Suudi Arabistan arasında derin bir düşmanlık meydana geldi. Kral Suud devlet yönetiminde başarısız biriydi ve bu Suud ailesi tarafından yakından takip ediliyordu. Bu sebeple Faysal bin Abdülaziz dokuz Kasım bin dokuz yüz elli üç tarihinde Veliaht Prens ilan edildi.
Faysal, ağabeyi Suud bin Abdülaziz döneminde Başbakanlık ve Dışişleri Bakanlığı görevlerini yürüttü. yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmış dört tarihinde ise kral naipliğine getirildi. Suud'un israfı son derece artırması ve ülke kaynaklarını boşa harcamasından sonra ailesi tarafından sessiz bir darbe ile tahttan indirildi. Kral Suud bin Abdülaziz İsviçre'nin Cenevre kentine sürgüne yollandı ve ölene kadar orada yaşadı. Faysal bin Abdülaziz iki Kasım bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Suud'un görevden alınması üzerine Suudi Arabistan'ın üçüncü kralı oldu. Kral Faysal'ın en önemli gündem maddeleri ülkenin refaha ulaşması, Kudüs meselesi, Arap ülkeleriyle sorunların çözülmesi, İslam Birliği'nin kurulması ve İsrail'in sonunun getirilmesiydi. Kral Faysal için Kudüs meselesi en önemli gündemdi. Kudüs hakkında yaptığı cesurca konuşmalar gündeme bomba gibi düşüyordu. Mescid-i Aksa'nın Kıble Mescidi bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Avusturya asıllı fanatik Michel Denis Rohan tarafından ateşe verildi. Yangın hızla büyüdü ve mescidin ciddi anlamda zarar görmesine sebep oldu. Yangın sonrasında Selahaddin Eyyubi tarafından Mescid-i Aksa'ya getirilen Selahaddin minberi tamamen yanarak kül oldu. Mihrabın üzerinde doğu tarafına doğru İsra suresinin yazılı olduğu yirmi üç metre uzunluğundaki ve altın işlemeli mozaik tamamen yandı. Bu olay İslam dünyasında Arap devletleri ve İslam ülkelerinde büyük kızgınlığa sebep oldu. Bugün olduğu gibi tepkiler, mitingler ve kınama açıklamalarının ötesine geçemedi. İslam ülkeleri arasında en sert çıkış Suudi Arabistan'dan geldi. Bu olaydan sonra Kral Faysal duygularını şöyle ifade etmişti. Kardeşlerim, neden bekliyoruz? Dünyanın vicdana gelmesini mi bekliyoruz? Nerededir ki dünyanın vicdanı? Mukaddes Kudüs-ü Şerif sizi çağırıyor. Kendisini kurtarmamızı bekliyor. Neden korkuyoruz? Ölümden mi korkuyoruz? Allah yolunda cihat ederek ölmekten şerefli ve daha faziletli ölüm var mı? Ey kardeşlerim, bizim isteğimiz İslam milliyeti ve İslami uyanıştır. Milliyetçilik, ırkçılık veya hizipleşme değildir arzumuz. Çağrımız İslami çağrıdır. Allah yolunda cihat etmeyedir çağrımız. Dinimiz, inancımız, mukaddesatımız ve haremi İslam içindir çağrımız. Ne zaman ki hatırlasam harem-i şerifimiz ve mukaddesatımız işgal ve tecavüz altındadır ve aşağılanmaktadır. Ve orada günahla Allah'a isyan ve ahlaki çöküntüler sergilenmektedir. İşte o zaman Allah'a halisane yalvarıyorum. Eğer bana cihat etmek ve mukaddes topraklarımızı kurtarmak nasip olmayacaksa beni dünyada bir an bile yaşatma. Kral Faysal krallığı döneminde başarılı bir yönetim sergiledi. Suudi Arabistan'ın hem içte hem de dışta pek çok sorununu çözerek milletler arası alanda sözü dinlenir bir devlet haline gelmesini sağladı.
Komşu ülkeler ile sınır sorunlarını büyük ölçüde çözdü. Dış politikada Cemal Abdülnasır'ın Arap Birliği düşüncesine karşı İslam Birliği'ni savundu. İslam Birliği konusunda pek çok çalışma yaptı ve Müslüman ülkeler ile görüşmelerde bulundu. Türkiye dahil pek çok ülkeye ziyaretler yaptı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Fas'ın başkenti Rabat'ta ilk İslam Zirve Konferansı'nı topladı. Mescid-i Aksa'nın kurtarılması ümidiyle ortaya çıkan İslam İşbirliği Teşkilatı bu şekilde kurulmuş oldu. İslam Konferansı Teşkilatı'nı kurup faaliyetlerini destekledi. Kral Faysal o dönem Arap ülkeleri içerisinde çokça yaygın olan Arap milliyetçiliği yerine Aksa paydasında bir araya gelen Müslüman ülkelerden oluşan bir teşkilatın kurulmasına vesile olmuştu. beş Haziran bin dokuz yüz altmış yedi sabahında Cemal Abdülnasır liderliğindeki Mısır, İsrail'in saldırılarıyla kendini kanlı bir savaşın içerisinde buldu. altı gün süren savaş İsrail'in zaferiyle sonuçlandı. Batı Şeria, Golan Tepeleri ve Sina Yarımadası İsrail'in eline geçti. Bölgenin güçlü aktörü Mısır'ın itibarı yerle bir olmuştu. İsrail savaş sonunda topraklarını üç buçuk katına çıkarırken Suriye, Ürdün ve Mısır orduları büyük bir hezimete uğramıştı. bin dokuz yüz yetmiş yılında Cemal Abdülnasır'ın ölümünden sonra Mısır yönetimine onun yardımcısı Enver Sedat geçti. Enver Sedat'ın yönetime geçmesiyle bin dokuz yüz yetmiş yılı ve sonrasında Suudi Arabistan ve Mısır devletleri arasındaki gerilim azaldı. Enver Sedat, Mısır'ın İsrail'e karşı büyük kayıplarını telafi etmek istiyordu. Enver Sedat, Mısır'ın yeniden ayağa kalkabilmesi ve uluslararası arenada ülkesinin eski saygınlığını kazanabilmesi için İsrail'e karşı küçük de olsa bir zafer kazanması gerektiğini biliyordu. altı Ekim bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Mısır Silahlı Kuvvetleri Süveyş'i geçerek İsrail'e karşı sürpriz bir harekat başlattı. Suriye orduları ise Golan Tepelerine ilerlediler. Yom Kippur adı verilen savaşta Mısır ve Suriye orduları hızla ilerleme kaydetseler de bir süre sonra durduruldular. Bu saldırılar İsrail'i masaya oturtmayı amaçlıyordu ve uzun süreli planlanmamıştı. Kral Faysal, İsrail'in tamamen yok edileceğini düşünerek Mısır'ı askeri, mali ve siyasi alanda sonuna kadar destekledi. Fakat Mısır ve Suriye orduları ateşkes hattında daha fazla ilerleyemediler. Ani bir saldırıyla harekete geçen İsrail ordusu Mısır ve Suriye ordularını yenilgiye uğrattı. Suud Kralı Faysal bu mağlubiyete fazlasıyla öfkelendi ve Kudüs'ü artık şahsi meselesi haline getirdi. Meseleyi kendisi çözebilmek için harekete geçti. Savaşın başlamasının ardından dokuz gün sonra Kral Faysal önderliğindeki petrol ihraç eden Arap Ülkeleri Birliği, Amerika'ya ve Batı ülkelerine İsrail'e destek sağladıkları gerekçesiyle petrol ambargosu uyguladıklarını ilan ettiler. Faysal diplomatik yaklaşımların her zaman Arapların aleyhine sonuçlandığının farkındaydı. İlk kez bir Arap ülkesi yöneticisi diplomasi ve savaş dışında bir yöntemi devreye sokmuştu.
Arap ülkeleri ve Kral Faysal uyguladığı bu politika ile hem petrolü bir silah olarak kullandılar hem de yükselen petrol gelirleri sebebiyle ülkelerinin gelirlerini artırdılar. Tüm dünya bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizi denilen zorlu süreci yaşamaya başladı. Aniden fırlayan petrol fiyatları birçok borsanın çökmesine, özellikle sanayi ağırlıklı gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin ekonomilerinin zarar görmesine sebep oldu. A B D Dışişleri Bakanı olan Henry Kissinger, Kral Faysal'dan ambargoyu bitirmesini istemek ve tehdit etmek için Suudi Arabistan'a geldi. Faysal, İsrail'e destek olmaktan vazgeçerseniz ambargo biter dedi. Amerikalı ise Faysal'ı bu kararlarından vazgeçmezse bölgedeki tüm petrol kuyularını bombalayacaklarını söyleyerek tehdit etti. Kral Faysal petrole Suudlardan daha çok Batılıların ihtiyacı olduğunu ve bunu yapmayacaklarının farkındaydı. Kral Faysal Amerika'nın tehditlerine karşı tarihe geçen şu cümleleri sarf etti. Tabii ki petrol kuyularımızı bombalayabilirsiniz. Fakat unutmayınız ki biz ve atalarımız hurma ve deve sütüyle yaşadık. Yine öyle yaşayabiliriz. Ancak siz petrolsüz yaşayamazsınız. Arap Yarımadası'nda kurulan bir devlet kralının kararlı ve korkusuz tavrı Amerikalıları hem endişelendirmiş hem de korkutmuştu. Kral Faysal'ın yaşaması İsrail'in devamlılığı ve Amerika çıkarları için tehlike oluşturuyordu. A B D Dışişleri Bakanı olan Henry Kissinger Arabistan'a yaptığı ziyaret için şunları yazmıştı. Kral Faysal oldukça sinirli görünüyordu. Aramızda bir diyalog başlayabilmesi ümidiyle esprili bir dille ona uçağımın yakıtı bitti. Uçağın deposunu doldurmak için emir verirseniz uluslararası fiyatından ücretini vermeye hazırız. Kral gülümsedi. Kafasını yukarı kaldırarak sert bir şekilde bana şunları söyledi. Ben yaşlı bir adamım. Ölmeden önceki tek dileğim Mescid-i Aksa'da iki rekat namaz kılmaktır. Sen bu konuda bana yardımcı olabilir misin? Faysal bin Abdülaziz yirmi altı Mart bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde Arap diplomatları ve aile üyelerini sarayında yemekli bir organizasyona davet etmişti. Faysal bu buluşmada suikaste uğradı. Kendisiyle aynı adı taşıyan suikastçı Faysal bin Musaid o dönem öğrenim gördüğü Amerika'dan yeni gelmişti. Kral Faysal'ın yanına kadar sokuldu. Yeğeni olduğu için hiç kimse şüphelenmedi. Musaid tabancası ile Faysal'a iki el ateş ederek çenesinden ve kulağından vurdu. Kral ölümcül yaralar almıştı. Bu suikast sonucunda hayatını kaybetti. Yerine kardeşi Halid bin Abdülaziz geçti. Kral Faysal'ı öldüren yine Suud hanedanı içerisinde olan kendi yeğeniydi.
İlk günlerde akli dengesi bozuk olduğu yönünde açıklamalar yapıldı. Hastanedeki incelemelerde ise akıl sağlığının yerinde olduğu tespit edildi. Bundan sonra Faysal bin Musaid idam cezasına çarptırıldı. Yaşanan bu olaylar Suudi Arabistan'ın petrol ambargosunun da sonu olacaktı. Kral Faysal'ın kendi öz yeğeni tarafından kendi sarayında suikaste kurban gitmesi, petrol zengini Arap ülkelerinin yöneticilerine verilen büyük bir gözdağıydı. Sözümüzü dinlemezseniz kendi yeğeniniz tarafından kendi sarayınızda vurulabilirsiniz mesajıydı. Suud hanedanına öyle bir korku verilmişti ki bir daha hiç kimse Faysal'ın yaptığını yapmaya cesaret edemedi ve onun duruşunu sergileyemedi. Kral Faysal onurlu duruşunu hayatıyla ödemişti. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yılın adamı olarak Time dergisinin kapağında yer alan Kral Faysal, ülkesine sosyal, ekonomik ve eğitim alanında pek çok yenilik getirmişti. bin dokuz yüz yetmiş yetmiş beş yılları arasında ilk beş yıllık kalkınma planını hazırlatmıştı. Bu kalkınma planı ile ulaşım, haberleşme, tarım, sağlık ve üretim alanlarında ülkesini kalkındırdı. Yurt dışına pek çok öğrenci gönderirken ülkesinin üniversitelerine çok sayıda öğrencinin gelmesini sağladı. Kral Faysal'ın öldürülmesinde İslam Birliği'ne yönelik ısrarcı tavrı, Amerika ve İsrail başta olmak üzere batılı ülkelere yönelik karşı tavrının büyük rol oynadığı bilinmektedir. Ülkeleri yöneten kralları çıkarlarına ters düştüğü zaman bir şekilde darbe ile ya da ölüm sonucu görevlerinden alan Batı devletleri Orta Doğu coğrafyasını sömürmeye devam ettiler.